Felaketi yaşıyoruz, felaket. Her yer yanıyor. Bakın her yer yanıyor bakın. Kül oldu buralar hep. Zeytinlikler, çam ormanları. Allah'ım sen yardım et. Yangın İntepe'ye doğru gidiyor. Şu an kayıtta zaten. Ey Allah'ım yarabbim. Şuna bak ya, güzel yolda her taraf yanıyor ya.
Her yer kül oldu ya.
Bu tarafa da sıktılar, uzaklara da sıktılar. Burayı da söndürmeye çalışıyorlar. Bak burayı sabah gördüm abi ya. Vallahi yanmış, mahvolmuş ya. Eşek vardı orada bir tane.
Şuraya bak.
Bizim suları da çek.
İnanılmaz.
Of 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 of. Baksana abi şu çöpe bak ya, dumana bak.